Evet abi.
Hadi arkadaşlar.
Sarın
Abi bu burayı bir boşaltalım. Sadece Veteriner gelmedi.
Tas gibi bir şey bulalım.
Abi. Tamam. Tamam. Hadi. Abi.
Tas gibi bir şey bul bana. Ahmet abi tas gönder.
Abi su vermeyin abi. Veteriner gelecek. Veteriner gelene kadar hiçbir müdahale yapmıyoruz.
Ben şey yapacağım. Sargı beziyle şey yapacağım. Stabilize edeceğim ayağını.
Tamam.
Herhangi bir kanaması var mı? Görünen yok.
Eziklik var. Sırtında tahta baskısı vardı. Yara mı? Yok, işte kanaması yoktu ama. Kanaması yok. Arkadaşlar.
Acı da batı da çeksin. Bir dakika dışarı çıkar mıyız?
Tamam.
Ben gelene kadar sarayım dedim. Ayağı tamam. Tamam, çıkabilir miyiz? Bak bu alan sizin alanınız. Sizin alanınız orada.
Sıra arkadaşlar.
Ya bası. Bir yerinize geçer misin? Tamam. Hadi şöyle bir geçer misin?
Arkadaşlar. Arkadaşlar oraya alın. Basını oraya.